Mayıs iki bin, Mayıs iki bin yirmi üç Beyşehir Kurucuova altmış kilometre mesafede Beyşehir'e Konya Kuş Kulesi'nden yaklaşık yirmi metre yükseklikten Beyşehir Gölümüzün görünüşü. Karşıdakiler adalar. Adaların ve Beyşehir Gölü'nü kuş sesleri altında harika bir yer. Beyşehir'e gelince buraya zaman ayırın. Beyşehir yolu ve Kuş Kulesi'nden neler anlatıyorlar kuşlarımız. Beyşehir'imiz karşıda. Beyşehir'in batısından Beyşehir Gölü'nün görünüşü. Türkiye'nin en büyük, ikinci büyük gölü. Suyu içilebilir. Global ısınma yüzünden gölün suyunun hemen hemen yarısının, beşte ikisinin olmadığını söyleyebiliriz. İnşallah daha da azalmaz.